Selamünaleyküm. Yine karşınızdayım. Bugün çok eğlenceli bir e, konumuz var. E, aslında çok uzun süredir konuşmayı düşündüğüm bir konu. Yani kafamda yavaş yavaş oluşmuş bir tezi, e, bir analizi paylaşacağım. Ama bu anın gelmesini bekliyordum. Daha önce bunu anlatsaydım e, temelsiz olacaktı. E, Hem ciddiye alınmayacaktı hem de aslında hani bunu kanıtlayabilecek gerçek bir e, vaka gerekiyordu. E, bu gerçekleşti, yani Suriye e, devriminin başarıyla sonuçlanmasıyla e, Allah'a şükür bu gerçekleşti. Ben de çok soğumadan bu konudaki fikirlerimi büyük bir iştahla e, kamuoyuna açmak için karşınızdayım. Erdoğan'ı ve Putin'i bu videoda karşılaştıracağım. Yani Erdoğan'ın siyaset tarzıyla Putin'in siyaset tarzını karşılaştıracağım. Şimdi e, bu ana kadar aslında yani söyleyeceğim şeyler belki ilk etapta hepinizin bildiği şeyler olacak. E, fakat Suriye devrimine kadar, yani Suriye zaferine kadar Erdoğan bu siyaset tarzıyla sadece içeride e, kesin sonuçlar almıştı. Putin ise daha çok dışarıda kesin sonuçlar almıştı. Yani uluslararası ilişkiler, hani büyük oyun, büyük satranç tahtasında Putin kesin sonuç alırken Erdoğan sadece içeride bu sonuçları almıştı. Fakat artık Suriye zaferiyle Erdoğan ilk defa kimsenin reddedemeyeceği bir galibiyet aldı. Aynı siyaset yapma tarzıyla. Böylelikle ben de hani bu defa artık hani eşit bir platforma geldiler ve ben Putin ve Erdoğan'ın siyaset yapma tarzlarını anlatıp neden Erdoğan'ın tarzının Putin'in tarzına galip geldiğini anlatacağım. Önce Putin'den başlayayım isterseniz. Şimdi Putin'in siyaset yapma tarzı nedir? Yani Putin tarzı, Putin'in yolu, menheci nedir diye sorduğunuzda Putin'le çok özdeşleşmiş ve dışarıda rakiplerine, dış güçlere, batılı güçlere galip geldiğinde ya da onların oyunlarını bozduğunda hep böyle dolaşıma sokulan bir video vardır. Şimdi söyleyince hatırlayacaksınız. Putin o videoda şunu söyler. Saint Petersburg sokakları der, Petrograd sokak, sokaklarında benim öğrendiğim bir şey var. Eğer kavga kaçınılmazsa ilk yumruğu sen at. Ve bu Putin'in tarzını özetleyen cümle olarak kabul edilmiştir. Eğer kavga kaçınılmazsa rakibin saldırmasını beklemeden sen saldır. Ve er, Putin dış politikada da iç politikada da bugüne kadar hep böyle yaptı. Yani kavganın kaçınılmaz olduğunu gördüğü anda böyle çok güçlü bir böyle e, ceberrut bir ayı şeklinde karşı tarafa önleyici bir saldırı yaptı. Yani bütün varıyla gücüyle saldırıp oyunu bozdu. Yani bunu işte Gürcistan müdahalesinden Suriye müdahalesine, en sonunda Ukrayna müdahalesine kadar gördük. Dolayısıyla e, Putin'in tarzı bu. Yani kavga kaçınılmaz, ilk yumruğu sen at. Erdoğan ise tam tersine hiçbir zaman ilk yumruğu atmaz. Ya bu da kabul görmüştür. Mesela bunu da Yavuz Ağıralioğlu çok güzel bir şekilde e, özetlemişti. Yani Tayyip Bey e, hiçbir zaman savaşı o başlatmaz. Karşı tarafın başlatmasına izin verir. Fakat Tayyip Bey'in tarzı da şudur, e, karakteri de şudur. Karşı taraf sen sana ne atıyorsa sen ona misliyle cevap ver. Yani sana taş atıyorsa füze at. Füze atıyorsa nükleer bomba at. Bugüne kadar aslında içeride hep e, bu yolun, stratejinin işe yaradığını gördük. Çok kesin sonuç aldığını gördük. İşte yani Fethullahçılar meselesinden başlat, hatta öncesinde askeri vesayetle olan kavgasından tut, ardından işte e, AK Parti içerisinde Ahmet Davutoğlu, Abdullah Gül gibi e, rakiplerinin tasfiye edilmesi, e, en sonunda P K K ile mücadele. Yani hep bir şekilde el uzatan taraf Erdoğan. E, fakat eğer bu eli sıkmazsanız ve onun şartlarını kabul etmezseniz, daha fazlasını istediğinizde bir noktada ipi koparıp sizi çok ağır şekilde cezalandırmayı tercih eden ve böyle de aslında bir caydırıcılık oluşturan daha sonraki mücadelelerinde bir lider tipi görüyoruz. Bir, bir stratejik akıl görüyoruz. Bugüne kadar da içeride bu çok kesin sonuç almıştı. E, fakat dış politikaya geldiğinizde, yani daha kendisinden daha güçlü aktörlerle mücadele ettiği asıl büyük oyun, büyük satranç tahtasına geldiğinizde Erdoğan konusunda hani daha çok taviz veren, boyundan büyük sözler söyleyen ama ardından bu sözlerin altında ezilen ve geri adım atmak zorunda kalan, son tahlilde aslında gücü içeridekilere yeten ama dışarıda, içeride kurt dışarıda kuzu bir Erdoğan olduğu konusunda bir uzlaşı vardı. Fakat Suriye Savaşı'yla, yani Suriye Savaşı'nın böyle bir zaferle sonuçlanmasıyla artık bu anlatı da tamamen değişti. Biz de anlatı, daha doğrusu imaj değişti öncelikle. İmaj değiştiği için de anlatıyı da değiştirmemiz, geriye doğru bir tekrar tarih okumasını, yakın tarih okumamızı da değiştirmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi on beş Temmuz'dan iki bin on altıdan sonra aslında gerçekten Erdoğan'ın kelimenin tam anlamıyla hani kurtlarla dansı başladı. O ana kadar Erdoğan için önemli olan şey içerideki mücadeleydi. Hatta içerideki mücadele için dışarıda mücadele ediliyordu ya da dışarıda belli e, ittifak ilişkilerine e, giriliyordu. Ama on beş Temmuz'dan sonra artık Erdoğan için siyasetin odağı tamamen dış güçlerle olan mücadeleye e, kaymış durumda. Ve biz baktığımızda taviz verdiği kadar karşı güçlerin arasındaki rekabeti ve güç boşluklarını da kullanabilen bir Erdoğan olduğunu görüyoruz. Yani iki bin on altıdan sonra Halep Anlaşması'yla e, Ruslarla anlaşıp Halep'teki güçlerini kuzeye çekmesi, P K K ile mücadele etmek için. Bunun karşılığında Rusya'dan Rusya'nın hava sahasını açması konusunda bir izin alınması. Ardından bir iki yıl süren Rusya ile bir stratejik ilişkiye girilmesi. Yani işte S dört yüz alınmasından tutun Astana süreçlerine kadar. Yani geçmişte Amerika ile olan ilişkiye benzer bir stratejik müttefiklik ilişkisine dönüşmesi. Ve bu sayede Suriye'de operasyonlar yapıp P K K'nın önünü kesmesi, genişlemesinin önünü kesmesi, işte o terör koridorunun kesilmesi ve Suriye'ye bir şekilde asker sokularak yerleşilmesi. İkincisi Astana süreçlerinde Rusya'nın bir şekilde oyalanması, enerjisinin soğutulması. Bugünden baktığınızda, o gün belki bunu görmek ve tespit etmek kolay değildi. Ama bugünden baktığınızda aslında Astana sürecinin e, Suriye'deki radikal gruplar denilen gruplar üzerinde e, Türkiye'nin etkisini arttırmak için de kullanıldığını görüyoruz. Çünkü o grupların tasfiye edilmesi için Rusya'nın Türkiye'ye ihtiyacı varken o grupların da Rusya'ya karşı e, Türkiye'nin himayesine ihtiyacı vardı. Ve aslında bugün zaferi getiren H T Ş ile Türkiye arasındaki ittifakın kuluçkasında Astana süreci olduğunu görüyoruz. Yani hem Rusya'ya bu gruplar üzerindeki hakimiyetini, bunları ancak ben kontrol edebilirim, bunu kabul ettirerek, o grupların Rusya'ya ya da Amerika'ya saldırmasını engelleyerek o gruplar içerisindeki daha radikal grupların tasfiyesini sağladı. Hem de işte bugün Cevlani'nin temsil ettiği hatta, ya bakın eğer siz bunları yapmazsanız Rusya'nın açık hedefi olacaksınız ve IŞİD'in başına ne geldiyse sizin de başınıza aynı şey gelecek diyerek Bu gruplar üzerinde bir e, göreli kısmi hakimiyet e, kurmasına neden oldu. Yani bu sürece baktığınızda hem Rusya'nın enerjisinin e, İdlib'de soğutulduğu, bir şekilde buradaki varlıkların, e, radikal grupların Rusya tarafından da Amerika tarafından da kanıksanmasına yol açtı. Hem de düne kadar Türkiye'yi tekfir eden bu cihadi grupların da bir şekilde Türkiye'nin himayesine ya da korumasına muhtaç olduğunu hissederek bir stratejik ilişkiye girmek zorunda kalmaları. Bütün bu süreçte aslında Astana sürecinin bir sonucu, bir, bir, bir çıktısıydı. Üçüncü bir bölüm Ukrayna Savaşı ile başladı ve Ukrayna Savaşı başladığında ben etrafımda insanlara şunu söylemiştim. Yani Türkiye ilk defa büyük bir devlet gibi hareket ediyor. Nedir o? Yanı başınızda bu kadar büyük bir savaş varken siz bu savaştan olumsuz etkilenmek yerine bu savaştan büyük kar elde ediyorsunuz. Yani Ukrayna'ya ciddi silah sattı, işte bayraktarları sattı. Bayraktarların oradaki başarısı nedeniyle bayraktarların dünya piyasasında, dünya pazarındaki payları çok hızlı bir şekilde arttı. Yani Ukrayna Savaşı e, Baykar'ın hani kaderini değiştirdi. İnanılmaz hızlı büyümeye başladı. E, ama diğer yandan Rusya ambargoyu kırmak için Rusya'ya bir yol açtı. Yani Türkiye üzerinden e, ambargoyu kırdı. Hatta bu yüzden birkaç defa Amerika tarafından uyarı alındı. Bunun karşılığında doğal gaz konusunda ve başka alanlarda Rusya'dan imtiyaz elde etti. İşte hem fiyat kırdı Rusya hem de borçlarını erteledi. Böylelikle de iki taraflı da ilişkisini sürdürerek savaştan büyük fayda sağladı. Ve aslında Suriye'deki zafere giden yol da biraz Ukrayna Savaşı'nda Türkiye'nin aldığı pozisyon sayesinde mümkün oldu. Yani Putin'in aksine gücünü, bütün gücünü, var gücünü çok hızlı bir şekilde tüketmek yerine Putin'e kıyasla daha güçsüz olmasının da etkisiyle gücünü çok idareli kullanan, ilk yumruğu kendisi atmayan, karşı tarafın yumruk atmasına izin veren, bu yumruklara karşı kapanan ve ilk fırsatta çok sağlam bir şekilde karşı tarafı indiren bir Erdoğan Türkiye'si gördük. Bu aslında bugüne kadar Erdoğan'ın iç siyasette yaptığı şeyi büyük satranç tahtasında, büyük oyunda, yani uluslararası arenada da çok görkemli bir şekilde yapması anlamına geliyor. Bunun Suriye'den önceki Sinyallerini biz iki bin yirmide Karabağ'da ve Trablus'ta görmüştük. Bu maalesef yeteri, yani buna hakkı verilmedi. Ee, aslında Suriye'dekine benzer bir şey Karabağ'da gerçekleşti. Yani bugüne kadar Karabağ konusunda Ermenistan'ı koruyan bir uluslararası konsensus vardı. İçinde Rusya'nın olduğu, Fransa'nın olduğu, Amerika'nın olduğu bir uluslararası konsensus Ermenistan'ı koruyordu. Fakat uluslararası düzende bir boşluk, bir güç boşluğu oluştu. Bu konsensus dağıldı ya da etkisizleşti. O momentum geldiğinde Türkiye hızlı bir şekilde müdahale edip Karabağ'ı koparıp aldı. Ve böylelikle Azerbaycan'la bir koridor kuruldu. Türkiye'nin e, toprak bütünlüğü, entegrasyonuna giden bir yol açıldı. Şimdi aynısı Libya'da oldu mesela. Yani e, Körfez ülkeleri, Mısır, Avrupa, Amerika ve Rusya arasındaki konsensus, İslamcılara karşı olan konsensus ya gevşedi ya da e, onu hareket edemez, felç, felç hale geldiği bir, bir, e, bir kısa süreli bir durum oluştu. Ve Türkiye çok hızlı bir şekilde müdahale edip Trablus'u aldı. Ve Libya'ya yerleşti. Yani bunlar Suriye, Irak'a yapılan ve doksanlardan beri aslında kanıksadığımız askeri hareketlerden farklıydı. Yani Türkiye'nin yavaş yavaş artık büyük bir askeri güç, yani stratejik özellikten stratejik bağımsızlığa evrilen bir, e, bir güç odağı olmaya başladığının ilk sinyalleriydi. Ama bu görülmedi ya da küçümsendi. Fakat Suriye zaferiyle artık küçümsenemez bir hale geldi. Böylelikle de biz bugüne kadar Erdoğan'ın iç siyasetteki tarzının dış siyasette de artık e, sonuç aldığını görmeye başlıyoruz. Yani Erdoğan'ın tarzı Putin tarzına galip geldi. Peki nasıl galip geldi? Yani Türkiye Rusya'dan daha e, zayıf bir devlet olmasına rağmen, daha güçsüz bir devlet olmasına rağmen neden Erdoğan'ın e, yavaş savaş stratejisi ya da uzun savaş, yani Mao'nun tabiriyle uzatılmış savaş stratejisi Putin'in o mafyatik e, petrokrat tarzına galip geldi? Şimdi hatırlayacaksınız yazın Temmuz ayında bu üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı çıkmayacak mı tartışmaları çok revaçta olduğu bir dönemde, yani hem Hakan Fidan'dan, işte Yaşar Güler'den, Erdoğan'dan sürekli üçüncü Dünya Savaşı ile ilgili Türkiye'de dünyada bir üçüncü Dünya Savaşı tehdidi olduğu sözlerinin edildiği bir dönemde ben bir video çekmiştim. üçüncü Dünya Savaşı mı küresel iç savaş mıydı başlığı. Orada şunu iddia ediyordum. Yani hep söylediğim şeyi söylüyordum. İçine doğduğumuz dünya çöküyor. Fakat bir üçüncü Dünya Savaşı'yla bu noktalanmayacak.
Hali hazırda zaten bir iç savaşın içindeyiz. Yani bir savaşın içindeyiz. Bunun adı da küresel iç savaş. Başlayan hiçbir savaş bitmeyecek. Her savaş, savaş yeni savaşlara neden olacak. Ve dünya sistemi bir önceki sistemden, yani İngiliz düzeninden farklı olarak bir ya da birden fazla dünya savaşıyla yok olmayacak. Suriye Savaşı gibi iç savaşların arttığı ve birbirine girdiği bir süreç içinde yavaş yavaş böyle yana yana ya da çürüye çürüye yavaş yavaş parçalanarak yok olacak. Dolayısıyla da daha uzun sürecek parçalanması ve daha yıpratıcı olacak belki de. Aslında Erdoğan'ın işte Mao'nun uzatılmış halk savaşına daki o stratejisine yakın stratejisinin daha başarılı olmasının bir nedeni de bugün dünya sisteminin çözülmesinin yüz yıl önceki gibi ani bir anda patlak veren bir dünya savaşıyla değil, birçok iç savaşın birbirlerine geçmesi, dolanmasıyla çok yavaş yavaş çözülmesi nedeniyle aslında Erdoğan'ın tarzı başarılı olabilir, sonuç alabilir. Şayet yüz yıl önceki gibi bir e, küçük bir gerginlik, yani mesela bin dokuz yüz on üçteki Balkan krizi gibi bir kriz bir dünya savaşına hiç kimsenin beklemediği bir anda neden olsaydı Erdoğan'ın tarzı başarısız olurdu. Çünkü ne Erdoğan ne Türkiye böyle bir dünya savaşına hazır değil. O zaman Putin'in bütün gücüyle savaşa dalması, böyle bir ayı gibi, bir canavar gibi böyle canhıraş bir şekilde bütün gücüyle müdahale etmesi daha sonuç alıcı olacaktı. Çünkü Rusya hem daha güçlü bir ülke hem de ani patlak veren bir savaşa bu kadar ani bir şekilde o savaşı önceden tahmin edip bütün gücünle mücadele ettiğinde bu daha çok sonuç alır. Yani aslında biraz bizim yüz yıl önceki İttihatçı tarzda da daha yakındır. Çünkü savaş kaçınılmazdır ve hayatta kalabilmen için bütün gücünle, var gücünle savaşman lazım ve her şey aslında iki üç yılda ya da üç dört yılda olup bitecektir. Böyle bir durumda gücünü idareli kullanmaya çalışmanın da bir anlamı yoktur. Çünkü ortada bir varlık yokluk mücadelesi vardır ve her şey çok kısa sürede olup bitecektir. Böyle bir okumanın ve bu okumaya göre geliştirilen bu tarz bir stratejinin, yani uzun savaş değil hızlı savaş, bütün gücünün çok hızlı bir şekilde kullanılması ve sonuç alınması, böyle bir strateji daha işe yarar olacak. Yani şayet iki bin on dört ya da iki bin on beşte e, Dünya Savaşı'nın yüzüncü yılında bir üçüncü Dünya Savaşı çıkmış olsaydı muhtemelen Türkiye yok olabilirdi. E, Putin'in stratejisi ise daha başarılı olabilirdi. Yani bütün gücüyle etrafında Rusya'yı örgütleyerek, konsolide ederek bütün gücüyle böyle bir ayı gibi savaşıp koparıp bildiğini alacağı bir koşul oluşabilirdi. Allah-u Alem. Fakat böyle olmadı. Yani dünya sistemi bir anda patlak veren bir dünya savaşıyla sona ermiyor. Başlayan ve bitmeyen ve toplumları, devletleri tamamen dönüştüren sayısız iç savaşla aslında çok böyle bir Hazreti Süleyman'ın asası gibi, yani içten çürüyerek ya da böyle küçük küçük yana yana bir kağıdın yanması gibi yavaş yavaş yok oluyor. İşte böyle bir uzatılmış bir uzun küresel iç savaş sürecinde Erdoğan'ın iki ileri bir geri tarzı, mehteran tarzı daha iyi sonuç aldığını görüyoruz. Yani Suriye e, zaferinin aslında bize anlattığı şey bu. Erdoğan Putin'i yendi. Hem Putin'e hem Amerika'ya hem başka güçlere sayısız taviz vererek. Ama onların kendi aralarındaki rekabetlerini de doğru zamanda, doğru zamanlamayla çok iyi kullanarak ve sabrederek, bekleyerek, aynı Mao'nun iç savaştaki tavrına benzer bir şekilde hani küçük küçük ısırarak, yani baktığınızda aslında mesela bir ara dalga geçiyorduk biz. Yani Orta Doğu'yu Türkiye köy köy mü fethedecek diyorduk. Yani çünkü mesela bir boşluk buluyorsun Tel Abyad'a dalıyorsun. Bir boşluk buluyorsun Afrin'e, bir boşluk buluyorsun Karabağ, bir boşluk işte Trablus'a, böyle küçük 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 ama girdiği her yerde yerleşerek, orada kalıcılaşarak ve oluşan bütün güç boşluklarını optimum, maksimum derecede kullanarak, orayı daha da genişleterek, kendini oraya sokarak, yerleştirerek yer edinme stratejisi. Bu stratejinin artık Putin'in Petrograd tarzına, mafyatik o bıçkın tarzına baskın çıktığını biz artık kabul edebiliriz. Burada Erdoğan ve Putin'in karakterlerinden ziyade ya da Türkiye'nin ve Rusya'nın karakterlerinden ya da durumundan daha çok aslında bugün içinde bulunduğumuz bu savaş halinin yapısının da e, belirleyici olduğunu düşünüyorum. Yani eğer bu dünya sistemi çok hızlı bir şekilde e, aynı yüz yıl önce gibi bir bölgesel krizin hızlıca bir dünya savaşına, büyük güçler, güçler arasındaki bir dünya savaşına neden olmasıyla e, çok daha hızlı bir şekilde çökseydi, e, büyük güçler arasındaki doğrudan Sıcak çatışmaların şekil verdiği bir e, süreç yaşasaydık muhtemelen Putin'in tarzı Erdoğan'ın tarzına galip gelecekti ve belki de Türkiye e, yok olacaktı. E, ama Allah'a şükür e, her işte bir hayır var. E, bugün bir üçüncü Dünya Savaşı çıkmadı ve çıkmayacak da, ama kısa vadede barış da gelmeyecek. E, çok uzun sürecek bir küresel iç savaşın içindeyiz. Yani biraz aslında bu gerçekten Çin Savaşı'na benziyor. Belki de artık Rus devriminden ziyade Çin devrimini okumanın zamanı geldi. Ve böyle bir yavaş ilerleyen savaşta Erdoğan'ın tavizleri içeren ama yeri geldi mi çok patlayıcı atılımları da içeren, sebat eden stratejisinin galip geldiğini görüyoruz. Bu videoda burada sona erdi. Selamünaleyküm.